En temel hak olan yaşam hakkının olmadığı yerde hiçbir haktan söz edilemez. Maalesef dünyanın birçok yerinde yaşam hakkına yönelik müdahaleler, kötü muamele yasağına aykırı eylemler ve insan onurunu ayaklar altına alan fiiller yaşandığını görmekteyiz. Özellikle Filistin'de yaşanan ağır insan hakları ihlalleri ve açık ceza, açık hava cezaevine dönüştürülen Gazze'nin durumu bir, bizleri bir takım evrensel kabulleri sorgulamaya zorlamaktadır. Bugün Filistin'de çok ağır insan hakları ihlalleri yaşanmaktadır. Gazze uluslararası hukuk göz ardı edilerek sistematik bir ablukaya alınmıştır. Bebekler, çocuklar ve kadınlar başta olmak üzere on binlerce masum insan objektif hiçbir vicdanın kabul edemeyeceği ölçüsüz bir şekilde cezalandırılmakta, öldürülmekte, aç bırakılmakta, ortalama olarak kabul edilebilecek en asgari seviyeden bile çok daha kötü koşullara maruz bırakılmaktadırlar. Uluslararası insancıl hukuk ve bu bağlamda İnsan Hakları Evrensel Beyannamesi, Birleşmiş Milletler Şartı ve Cenevre Sözleşmesi görmezden gelinmektedir. Filistin ve Gazze başta olmak üzere dünyanın dört bir yanında uygulanan zulüm ve şiddetle birlikte yaşanan ekonomik zorluklar milyonlarca insanı yurtlarını terk etmeye zorlamakta, uygulanan şiddete uluslararası alanda yeterince müdahale edilmemesi ve bu insanlara uluslararası insani yardımların yetersiz kalması gibi hususlar da göç edebilme hakkı gibi yeni bir kavramın tartışılması gereğini ortaya koymaktadır. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi ile Türk Anayasa Mahkemesi göçmenlerin haklarını koruma konusunda önemli içtihatlar geliştirmiş ve bu kararlarla göç olgusunu insan hakları temelinde ele alarak hukukun üstünlüğünün güçlenmesine katkı sağlamışlardır.
Bugün burada göç ve insan hakları arasındaki ilişkiyi yargı perspektifinden inceleyerek göçmenlerin karşılaştıkları zorluklara çözüm yolları aramayı amaçlıyoruz. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi ve Anayasa Mahkemesi içtihatlar ışığında yapılacak bu tartışmaların göç politikalarının daha adil ve insan haklarına uygun bir çerçevede şekillenmesine katkıda bulunacağına yürekten inanıyorum.
Göçü insan hayatını önceleyen ancak kamu düzeni ve kamu güvenliğimizden asla taviz vermeyen bir anlayışla yönetiyoruz. Uluslararası Temel İnsan Hakları Sözleşmesi'ne taraf olan ülkemiz, dört Ekim iki bin yirmi dört tarihi itibariyle bir milyon kırk beş bin ikamet izni sahibi yabancının yanı sıra üç milyon seksen dokuz bin geçici koruma altında bulunan Suriyeliyi ve iki yüz on üç bin uluslararası koruma sahibi yabancıyı misafir etmektedir. Saygıdeğer katılımcılar, Türkiye insan hakları hukuku anlamında uluslararası temel bölgeleri ve göç müktesebatını erken dönemlerde kabul etmiş ve iç hukukunun bir parçası haline getirmiş bir ülkedir. bin dokuz yüz elli bir Cenevre Sözleşmesi ve bin dokuz yüz altmış yedi protokolü başta olmak üzere uluslararası mülteci hukukuna taraftır. Ayrıca aynı zamanda Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi ve Birleşmiş Milletler Mülteciler Hakları kapsamında üstlendiği yükümlülüklerle göçmenlerin ve uluslararası koruma altındaki yabancıların temel haklarının korunmasını güvence altına almıştır. iki bin on üç yılında kabul edilen altı bin dört yüz elli sekiz sayılı Yabancılar ve Uluslararası Koruma Kanunu, Türkiye'nin göç yönetiminde önemli bir kilometre taşıdır. Geri gönderme merkezleri, taraf olduğumuz uluslararası sözleşmeler ve iç hukukumuzda yer alan kurumlar tarafından haberli ve habersiz denetlenmektedir. Mobil göç noktası araçları da yine düzensiz göçle mücadelemiz, medeniyet değerlerimiz, insan hakları ve hukuk temelinde yürütme çabamızın bir sonucu olarak uygulamaya geçirilmiştir. Dünyada ilk kez uygulanan insan hakları temel alan bu düzensiz göçle mücadele yöntemi aynı zamanda olası hak ihlallerini de önleyici bir mekanizmadır. Türkiye'de İstanbul'dan başlayarak bu iki yüz yetmiş mobil göç noktası aracıyla bir milyon altı yüz yetmiş sekiz bin kimlik kontrolü yaptık. Ve bu sayede yüz kırk iki bin düzensiz göçmen tespit, tespit edildi ve geri gönderme merkezlerine gönderildi.
Değerli katılımcılar, insan haklarıyla ilgili yaklaşımımızı ve faaliyetlerimizi en iyi anlatan uygulamalarımızdan birisi de YİMER yüz elli yedi Çağrı Merkezimizdir. Göç İdaresi Başkanlığımız bünyesinde kurulan acil yardım ve ihbar hattı olan YİMER yüz elli yedi Çağrı Merkezi şimdiye kadar yirmi milyondan fazla çağrı almıştır. beş dilde yedi yirmi dört hizmet veren YİMER, yabancılardan gelen her türlü bilgi talebini ve yardım ihbarlarını titizlikle değerlendirmekte, olaylara hızlı müdahalede bulunmamızı sağlamaktadır. YİMER, yüz elli yedi Kolluk Kuvvetleri koordinasyonuyla on beş binden fazla yabancının hayatını kurtarmıştır.